Evlere faturalar gelmeye başladı. Ayda 200 kilowatt saat elektrik tüketen 4 kişilik bir ailenin elektrik faturası bir gecede 183 liradan 309 liraya çıktı. Esnafımız isyanlarda, 7-8 bin lira elektrik faturası olur mu diye feryat ediyor. Esnaf sattığı mala zam yapmaya utanıyor ama hükümet ona bu faturaları göndermeye utanmıyor. Esnaf kepenk kapatırsa bu ülkenin orta direği nasıl ayakta duracak? Bu arada BOTAŞ Genel Müdürü de kademeli tarifeyle 2,5 milyar metreküp tasarruf hedefliyoruz diyerek müjdeyi vermiş. Açık söyleyeyim, bu müjdenin Türkçe meali artık daha az ısınıp daha çok ödeyeceğizdir. Bunun anlamı da doğalgaza aynen elektrikte olduğu gibi kademe kademe bir zammın yolda olduğudur. Karadeniz'de doğalgaz bulduk. 2023'te bu topraklarda hiç kimse artık doğalgaza para ödemeyecek diyerek millete gaz veren AK Parti trollerini
YouTube kanalımıza abone.